Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün benim daha önceden yaşadığım bir sıkıntıyı söyleyeceğim. Çözümünü de göstereceğim. Eğer ki elinizde eski bir sistem var ise ve e, LoL'de anlık takılmalar, F P S dropları yaşıyor iseniz, bunun tek sıkıntısı, tek sorunu hemen şöyle göstereyim size. Şöyle alıştırma yap. Antrenman. Hemen göstereyim bir saniye. Ne seçelim? Kalista şey seç. Evet, e, ben sistemi güncelledim. Yani yükselttim sistemi. Eski bilgisayarımda yaşadığım bir sıkıntıydı bu ve birçok ticket açmama rağmen sorunuma çözüm bulamadılar. Ben de çözümü kendim buldum arkadaşlar. Hemen başlayalım. Açılsın göstereyim. Çok kolay bir sorun. Yani çözümü o kadar kolay ki. Diyeceksin vay anasını ya, böyle mi oluyormuş bu? Diyeceksiniz yani. Ben tabii bir hafta falan uğraştım bunu bulmak için. Ekstradan birkaç ayar daha göstereceğim. Nvidia denetim masasından olsun, bilgisayarın güç planları olsun. Onları da göstereceğim. Zaten güç planını yapmadıysanız F P S'iniz bayağı bir düşük olur oyunlarda. Ee, bilgisayar şöyle söyleyeyim, tam kapasiteli kullanmıyor kendini. O yüzden kasmalar, F P S droplar yaşayabilirsiniz. Evet. Burada E S C'ye basıyoruz arkadaşlar. Burada görüntü. Şu. Renk körü modu. Eğer ki dediğim gibi çok takılmalar oluyorsa, böyle mesela atıyorum böyle gidiyorsun değil mi? Bu şekilde gidiyorsun. Hop durdu. Hop durdu. Hop durdu. Böyle droplar yaşıyorsan bunu açıyorsun. İlk başta bunu açıyorsun. Ondan sonra bunu çerçevesiz alıyorsun. Aldıktan sonra grafikler ortada kalıyor. Karakter kalitesi falan her şey ortada. Bunun iki yüz olduğuna bakmayın. Benim sistemim yüksek olduğu için bilerek göre tutuyorum. Ayarlarım bu şekilde. Arayüze gelelim. Şöyle yavaş yavaş indireyim. Bakın ayarlarıma. Evet. Oyuna gelelim. Oyun ayarlarım da böyle bu şekilde.
Yani sorun bu arkadaşlar. O kadar saçma, gereksiz bir sorun ki. Yani eski sistemi olanları o kadar çok küçük düşürüyorlar ki. Bu Riot olsun. Çünkü benim hiçbir e, sorunuma, derdime deva olmadılar. Sorunumu çözmediler. Ben kendim çözdüm. Sorun da bu. Dediğim gibi renk körü modu. Bunu açtıktan sonra droplar gidiyor. Ve ben bu şekilde uzun bir süre oynadım. Ee, hiç böyle donma sıkıntısı yaşamadım. Ama bunu kapattıktan sonra tekrar başlıyor sıkıntılar. Şunları da yapın bu arada. Bak, bütün ayarları yapın ekrandaki. Evet. Şimdi gelelim. Alt F dördü koyalım. Evet. Buradan Nvidia denetim masası. Bir saniye, yan ekrana gitti. Heh, kör oldum. Ee, ayarlarım bu şekilde. Yavaş yavaş kaydırayım. Tek tek bakarak yapabilirsiniz. Evet. üç bin elli var bende. Fakat e, ben buradaki ayarları sevmiyorum. Kapatıyorum. Çünkü ekran kartını boşa yoruyor. F P S düşüşüne neden oluyor. Onun dışında görüntü ayarlarını ön ayarla yap deyip benim tercihimi kullan deyip performansa çekmeniz. Uygula diyorsunuz. Burayı da uyguladıktan sonra tabii, ayarları değiştirdikten sonra. Evet, başka. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Ee, atıyorum böyle belki görmüşsünüzdür YouTube videolarında. Adamlar böyle çok şey yapıyor. Ee, renk tonunu çok arttırıyor böyle. Çok tatlı gösteriyor. Renkler çok tonlu duruyor. O da ee, Digital Vibrance'ti galiba. Aynen bu. Bunu kendi göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Renkler biraz daha canlı oluyor. Fakat bunu e, gündelik kullanımda önermiyorum. Baş ağrısına neden oluyor. Onun dışında şuraya hemen denetim masası yazıyoruz. Denetim masasından donanım ve ses. Buradan güç seçenekleri. Evet. Sizde güç tasarrufu ve dengeli olabilir. Ek plana epe- e, ek plan ayarı var burada. Basıyorsunuz, böyle bir seçenek çıkıyor. Size yüksek performanstır o. Ona alıp ayarı kaydedip çıkıyorsunuz. Bu kadar. Ha, isterseniz mesela şöyle oluyor bazılarında, bazı bilgisayarlarda. Şimdi plan ayarlarını değiştir. Mesela ekranı kapat on beş dakika sonra diyor misal. Bilgisayar uyku moduna geçir bir saat sonra. Bunları e, buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Onun dışında ya ben çok güç vermek istiyorum oyuna derseniz ki işlemci güç yönetiminden bakın yüzde yüz. Bu sizde doksan beş olabilir, doksan olabilir, seksen beş olabilir. Buraya gelip en düşük işlemci durumuyla en yüksek işlemci durumunu yüzde yüze alıyorsunuz. Uygula deyip tamam diyorsunuz. İşlem bu kadar. Bütün işlemimiz bu kadar. Yani onun dışında LoL'de pek bir ayar yok. E ne yaparsın? Çözünürlük değiştirirsin. Bilgisayarın ekran kartı iyi değildir misal. İşlemcin kötüdür. Çözünürlük düşürebilirsin. Ama bu söylediğim drop konusu baya bir can sıkan bir konu. Düşün, LoL'de bile drop yiyorsun. Çok saçma yani. Ve ben çözümünü böyle buldum arkadaşlar. Çok aşırı saçma bir çözüm. <laughs> Yani yolu. Ama umarım ee, droplarınız kesilir. İnşallah yardımım dokunmuştur size. Bir like atıp abone olmanız yeterli benim için. Hepinize teşekkür ediyorum. Esenle kalın.